bin dört yüz doksan beşten önce de birçok sanatçı tarafından işlenmiştir. Sonrasında, yani Leonardo da Vinci'den sonra da Son Akşam Yemeği'nin Avrupa sanatında ikonografik açıdan popüler temalardan birisi olduğunu söylememiz mümkündür diye eklemek istiyorum aslında. Figürlerin her biri kendi içerisinde değerlendirildiği zaman merkezdeki İsa'dan sağa ve sola doğru bakışımızı yönlendirdiğimizde her birinin anıtsal bir figür ve bir portre işçiliğine sahip olduğunu ve bu portre işçiliğinin de yüzlerdeki ifade, ne dedik biraz önce, Vasari de söyledi değil mi? Bir endişe, korku, bir şaşkınlık, bütün bu ifadeleri havarilerin yüzünde görmemiz mümkün.
Evet.
Bu ifade devinimine karşılık merkezdeki İsa nasıl?
Çok duru.
Çok duru, sakin, değil mi?
Ve tansiyon çok yüksek genelde.
Huzur içinde böyle.
Evet.
Bir elini sağa, bir elini sola şu şekilde koymuş durumda. Bir eliyle kendisine yakın olan neyi kavramaya çalışıyor? Şarabı kavramaya çalışıyor. Bir eliyle de masada bulunan ekmeği kavramaya çalışıyor. Bir eli masaya dönük, diğer eli ise yukarıya doğru açık durumda betimlenmiş.
Açık.
Bunun da büyük olasılıkla anlamları var ama hemen yanındaki üçlü grup var. Bu üçlü grup içerisinde V'ye doğru bakmanız gerekiyor. Önde diğer havarilerle birlikte kendisine ihanet edecek olan Yudas'ın betimlenmiş olduğunu görüyoruz.
Hmm.